Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle biraz daha şey yaparsam melodika çalacağım. Hemen çalmak istiyorum. Bir senedir yaklaşık falan bir senedir yani yoktum. Neyse ben hemen hızlıca çalmaya başlayayım. Çalalım. Ancak bu kadar çalabiliyorum bir de. Ancak bu kadar çalabiliyorum bir de durun. Bu kadar çalabiliyorum ancak neyse o zaman. <laughs> Evet o zaman geçelim çünkü çok az çalabiliyorum. Notaya bakmıyorum. O yüzden. Notaya bakmadığım için o kadar az çalabiliyorum ki. O zaman hoşçakalın. Neden bir senedir video atmıyorsun, bizi unuttun mu derseniz arkadaşlar, kanal gitti. Kanal gitti. Video çekemiyordum. Ama bugün bir şekilde video çekmeyi yöntemini buldum. Sizin hemen sürem bitiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.